Kesmez. Abi sen çek abi bakın şöyle. Bunun özelliği oynar başında olduğu için el ayağı kesmez, bu hediye.
Şu taraftan çeksene. Şu taraftan çek şimdi.
Üç kanalı var. Cips makinesi. Birinci kademede yemeklik soğan doğruyoruz.
Güneş kararıyor, sen o taraftan çek.
Bunun özelliği hanımları ilgilendiriyor. Ne kadar yakından yaparsanız yapın acı suyu alttan gider, gözünüz yaşarmaz. Bak şöyle soğan suyunu göstereyim. Geriye kaldırıp takıyorsun ikiye. Bakkalda satılır çitos pitos diye. yirmi gramına iki lira para veriyorsun. Konyalı kilosu doksan liraya gelir. Patates vallahi altı yüz lira. Yapın çocuklar doyunca cips yesin, cips yapıyoruz. Dileyen kızartma yapıyor. Benim kızartmam hafif olsun, yağ çekmesin dersen şöyle kızartma yapıyor. Dileyen beş yıldızlı otellerdeki gibi havuca, elmaya, turpa şekil veriyor. Üçüncü kademede elmayı, turpu, havucu, patatesi, dilersen meyve salatası yap. Doğradığın patates oturtması. Üst üste koyarsan dünyada ilk defa. İtalyan makarnası değil amca, bak patates makarnası. Abla hediyesiyle beraber beş lira. Türk malı vallahi devamı yok. Bugün son gün, yanında iki milyon değerinde hediyesi var. Şöylece beş liraya. Bakın Türk malı oldu burada yazar abi. Çin malı değil, beş lira. Farz edin size misafir olduk, bize iki çay söylediniz. Zabıta gelir kaçarım alamazsınız. Bir daha gelmez. Türk malı. Amire, memura, köylüye, kentliye, işçiye, çiftçiye abi. Değerli kardeşlerim bakın saat bire geliyor. Zabıtanın yemek saatinde geldik. Şurada dağıtacağız. Bir daha gösterelim. Şu elimde görmüş olduğunuz aletten para almıyorum. Sebze soyacağı bu. Her tarafta bir iki liraya satılır. Biz bundan para almıyoruz. Özelliği el ayağı parmağı kesmez, bu hediye.
Hadi gidelim. Çek onu bir daha çek, bir daha çek.
Şöyle bir aletimiz var. Arkada ayakları, önde numarası var. Birinci kademede yemeklik soğan doğruyoruz. Abi bunun özelliği ne kadar yakından yaparsanız yapın abi. Elin kokmaz, gözün yaşarmaz. Şöyle soğan suyunu göstereyim. Geriye kaldırıp takıyorsunuz ikiye. Bakkalda satılır çitos pitos diye. yirmi gramına iki lira para veriyorsun. Kilosu doksan liraya gelir. Kilosu beş yüz lira patatesin. Kadınlar pazarında altı yüz lira. Yapın çocuklar doyunca yesin, cips yapıyoruz. Dileyen kızartma yapıyor. Benim kızartmam hafif olsun, yağ çekmesin dersen yarım sağa yarım sola çevirdiği delikli ve kanallı kızartma yapıyoruz. Dileyen beş yıldız.